Şimdi yani Türkiye'nin eli aslında çok güçlü biliyorsunuz. Yani biz bir mülteci anlaşması yaptık ve bu anlaşmayı yaptıktan sonra Avrupa'ya giden, özellikle Ege üzerinden giden ve işte kara sınırlarımızdan çok fazla yoktu ama yüzde doksan beşler, yüzde doksan altılar civarında düştü bu gidiş.
Hı hı.
Dolayısıyla şu an esas Avrupa'ya gidiş Akdeniz üzerinden, yani Libya o bölgeden gidiş.
Evet.
O da tabii çok az ve tabii büyük insani drama neden oluyor. İnsanlar boğuluyorlar. Dolayısıyla mülteci meselesinde kilit ülke Türkiye Avrupa için.
Hı.
Yani esas mültecinin kaynağı Suriye şu anda biliyorsunuz. Irak, daha sonra Yemen'den çok fazla yok. Afrika ülkelerinden o birazcık daha e, ekonomik kaynaklı. E, e, orada da çatışma bölgeleri var ama şimdi ikincisi terör meselesinde kilit ülkeyiz.
Hı hı.
Yani bizim işbirliği yapmamız gerekiyor ki buradan o bölgeden gelen teröristlerin oraya geçişi konusunda yahut buradan oraya gitmiş ve geri dönecek olanların kontrolü konusunda e, Avrupalıların bize çok ciddi ihtiyaçları var. Şimdi bu açıdan baktığınız zaman biz kilit ülkeyiz. Diğer taraftan şöyle bir durum var biliyorsunuz. E, Türkiye ile Avrupa Birliği arasında ve Almanya arasında son dönemde bir bahar havası esiyor. Bunun en önemli nedenlerinden birisi e, transatlantik ilişkilerde ortaya çıkan çatlak.
Çatlak. Bugün Trump'ın gene <laughs> Avrupa Birliği'ne yönelik açıklamaları.
Gene evet, Juncker'e o kadar söyledim, gel bu para işi, işini, otomobil vergi işini tekrar konuşalım. Hiç beni dinlemedi. Sonra vergiyi koyacağım deyince hemen uçağa atlayıp geldi. Hatta o kadar hızlı uçakları varmış olduğunu bilmiyordum diyerek de dalga geçiyor.
Evet. Bilmiyordum bile.
E, tabii Trump çok yükleniyor Avrupa Birliği'ne. NATO üzerinden, NATO harcamaları üzerinden şey, bir, bir, bir taraftan da haklı. Yani e, biliyorsunuz Avrupalılar bu free rider dediğimiz beleşçi e, tabir ediliyor uluslararası ilişkilerde.
Hı.
İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulan düzende Amerikan güvenlik şemsiyesi altında Japonya gibi ülkeler, Güney Kore gibi ülkeler bunlar zenginleştiler. Bunlar yatırımlarını, paraları hepsini eğitime harcadılar. Efendime söyleyeyim altyapıya harcadılar, teknolojiye harcadılar. E şimdi öyle bir yere geldi ki Almanya büyük bir ihracat devletine dönüştü. E, ihracat fazlası veriyor şeye, e, Amerika'ya. Amerika'da diyor ki bir dakika diyor, yani bu küresel düzeni ben kurdum. Bunun patronu benim. Şimdi sen bana diyor yani bu kadar mal satıyorsun, anladık, geçmişte biz bunu tolere ediyoruz. Zenginlik falan ama pasta daraldı. Yani küresel olarak ciddi olarak pasta daraldı. Yani Hindistan girdi, Çin girdi falan. Diyor ki artık yeter. E, dolayısıyla bu gerginlik
Bir de Avrupa artık çok iyi bir pazar da değil yani.
Tabii ki.
değil.
Kendi içinde değil, büyük pazarlar araması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Nüfus başka yerlerde ve o başka yerlerde büyük rakiplere dönüşmeye başladı
Evet. Evet.
Evet, esas ama mesela Trump'ın yapmış olduğu şey serbest ticarete darbe vuruyor.
giderek.
Yani e, korumacı e, e, bir şeye dönüşüyor, ticaret politikasına dönüyor.
Hı hı.
Bunun en fazla zarar vereceği ülke öncelikli olarak Almanya'dır. Almanya bir serbest ticaret devleti olarak. Almanya bunu ciddi bir tehdit olarak algılıyor. Ama aynı zamanda İkinci Dünya Savaşı sonrası sıkıştırılmış ve disiplin edilmiş bir devlet olarak doğrudan Almanya'yı, Amerika'yı karşıya alacak cesaretleri yok.
E, Fransızlar biraz daha var ama onlar da çok güçlü değiller. Avrupa Birliği falan. Ne yapıyorlar? Türkiye'ye destek vererek dengelemeye çalışıyorlar. Yani esas bize yaklaşmalarının bir diğer nedeni de bu baktığımız zaman. Dolayısıyla Türkiye'nin eli güçlü. Bir anda rüzgar döndü biliyorsunuz. Yani Türkiye o kadar aleyhte olan Alman medyasında, Alman siyasetçilerde biz onlardan yardım istemememize rağmen hmm. hatta Sosyal Demokrat Parti'nin lideri bile çıktı, dedi ki Türkiye'ye e, maddi olarak yardım etmemiz lazım. Yani bayram değil, seyran değil. Nereden geliyor bu e, muhabbet, sevgi dediğimiz zaman baktığımız zaman <laughs> jeopolitik olarak ciddi bir denge kayması var.
Ya bu aslında önceki tavrın